Amed Radyo'dan merhabalar. Türkiye gündeminde olan seçimin ikinci tura kalmasını Diyarbakır halkımıza sorduk.
Ya emana em ji ber biya ku da arana. Ya açık açık camir digo ev bigiriş digo enadım wan. Yani tu dawa çil bir millet etki. Tu çima abi naçi? Ya Arab min ez de خلاص be. Wî? Ya min
Sizce ikinci turda Kılıçdaroğlu kazanır mı?
Ola ben diyem kazanır. Ha, büyük ihtimal kazanır yani çünkü Ankara İstanbul'da aynısı yaptı. Ha, veka Ankara İstanbul. Ha, evjî car ki du car sê car o cara çara mizekir ra zêde dibin û dev jê barda. Ha, dev jê barda. Ev jî aynı şey bibe. Ha, yani nebe gere isyan çêbe. Çünkü ya min nefret kiriye babam. Yani ev ya çi bela bu hate serê me? Ya 22 sal emrê me qedand ya. Vallahi ya marı çawa dide düşmünê xwe. Çete başiye ya. Xûna bu kurdak bir ketilî rahat nabe ya. Vallahi soni de ez har meçiya. Xwedê wekî ez har meçiya. Ha. Ez naze ez isyan dikim babam. Ya 30 sal, 30 sal ez bê pere yaşamış bim ya. Ev ya hakkı adalet e. O ki ya çocuk ya bira beje nizanım iş nizam çi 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 çi. Em dibîne dibi a iş nizam çi bira bide ez bişoğlum. Oğul ya. Ve van direwa van ev kavni her kuderi. Ya hindina daya livay min ha. Daya livay mi ya? Çiye bir yani em insanım. Emana insan hayvan ecvet pirsim em yaşamış mı? Yani em insan biye meşin yani biye ecbabê wan atırsın. Zaten emri min xoş ne xoş maye jibabê wan bêminet e. Ez 80-90 da ji wan min da nexwarê ez îro da bixwim. Çiye ya eybe ya. Ya gere ev insan rabana rabana. Ve ya ana em mirin em çi ne yani ana? Yani yaşama hakimeti ne? Vallahi ya. Care mi derdi ya ke bixwin? Ve dibe naçım. Dibe naçım. Peki millet çima isyan nake? Dibe naçım. Emrê me qedand. Ez ina genç bu matiye seri. Ya ez hakkı xuşma insanı gelpaye. Ez hakkı xulma halal nakim. Haram be xuna xinzir be.
Yani ez ambım ki ez ama çe derdim dikuşum ez.
Gene vereceğiz, Tayyip'e gidecek. Herkes bizimkiler sattı, bizimkiler bir tek geniş sattı.
Şimdi benim gönlümde zaten biz oy verdik ya CHP'ye. Bizim amacımız Selo'yu çıkartmaktı. Ama birinci turu maalesef kazanamadık. İkinci turu bekleyeceğiz. Eğer ikinci turda bir şey olsa yani yine ona vereceğiz. Her şey Selo için, başka bir niyetimiz yok. Yani çok şükür çalışabiliyoruz.
Sizce bu ikinci turda da aynı şey olur mu? Birinci turdaki gibi oylar çalınmıştı.
Ya valla abla yine çalınmasa belki kazanırız. Bir de bu kendini satan bizim Kürtler olmasa %100 kazanırız. Maalesef makarna falan da atıyorlar. Artık böyle bir şekilde bir yere bile varmayız. Zaten biz kendi kendimizi böyle yapıyoruz. Öyle.
Seçimin ikinci tura kalması Türkiye'nin yine her zamanki gibi bir göstergesi. Yani şu şekilde söyleyeyim size. Seçim ikinci turda Kılıçdaroğlu'nun liderliğiyle kapanacak. O konuda içimiz çok rahat. Cumhuriyet Halk Partisi İl Gençlik Kolları Başkanı'dır kendisi de aynı zamanda. Ben de İl Gençlik Kolları Başkan Yardımcısıyım. Bu seçimi her türlü kazanacağız. Ve bunun için de gereken bütün mücadeleyi vermeye devam ediyoruz. Hiçbir zaman da pes etmeyeceğiz. Milletin iradesi güçlü çıkacak inşallah.
Sizce bu ikinci turda da bu birinci seçimde birçok oylar farklı partilere yazıldı. Aynı şey olacak mı? Yani düşünüyor musunuz?
Bu konuyla ilgili çok derin çalışmalarımız var açıkçası. Bu çalışmalarımız şu şekilde ilerliyor. Her bölgede hukukçularımız var. Aynı zamanda YSK bölgesi için, YSK için daha doğrusu adliyelerde hukukçularımız, avukatlarımız olacak. Bu bölgeler için avukatlar görevlendirmeleri yapılıyor. Aynı zamanda da diğer bölgeler için de bütün müşahit atamalarımız ve çok yoğun bir şekilde halk talebi alıyoruz şu anda. Halk talebi de şu şekilde geliyor bize. Herkes sandık görevlisi olmak istiyor, herkes müşahit olmak istiyor. Hiç olmayacak, hiç imkansız insanlardan bu talepleri duyuyoruz biz. Bu konuda gerçekten çok şanslı hissediyoruz kendimizi ve gerçekten insanların bu değişime ihtiyacı olduğunu bu taleplerden anlayabiliyoruz. Çok yoğun bir talep var üzerimizde.
Seçimin ikinci tura kalmasını hayırlısı olsun.
Sizce değişir mi? Adaylardan hangisi alır?
Yok, Erdoğan alır. %100 alır.
Şey ismi neydi? AK Parti kazanamayacak, bak göreceksiniz. Kılıçdaroğlu inşallah başa gelecek. Ben bu kadar söylüyorum. Başka bir şey
Allah ne diyeyim?
Oyları çaldılar, ikinci tura kaldı. Kimse merak etmesin. İkinci turda da yine hile yapacaklar, yine alacaklar. Boşuna
Aynı düşüncedeyim, aynı düşüncedeyim.
Bence çalındı. Ahmet'te az çıktı. Kayapınar'da çok şeyler oldu. Kayapınar'da.
Kayapınar'ın oylarını saymadılar.
Çok çalındı bence. Sandıklarda bir şey oldu. Biz daha fazlasını bekliyorduk.
He, iktidar gitsin yeterdir. Ben gençtim 21 yaşında, şimdi ihtiyardım da hala o gene o başındadır. Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Yeter değil mi? Valla bence yeterdir. Yani yaşlanmış, ihtiyarlanmış gitsin.
Biraz dinlensin.
Oylar çalındı. Çalınmasaydı Bay Kemal gelmişti.
Hangisi kazanır? İyi olan kazansın.
Sizce kim kazanır?
İyi olan kazansın.
Yani olmaması gerekliydi. Çünkü gerçekten büyük şaibeler oldu. Buna hepimiz şahidiz, hepimiz biliyoruz. Yani inşallah yani Kılıçdaroğlu hak etmişti. İnşallah ikinci seçimde tekrar büyük bir farkla yine o gelir yani başa. Tek isteğimiz bu yani.
Demek ki halk bunu istedi.
Sizce kim kazanır ikinci turda?
Kim kazanır? Kim dürüstse o kazanır. Yalanla siyaset olmaz. Kim neyi hak ettiyse onu buldu.
Yani Kılıçdaroğlu'nun almasını istiyoruz. En doğru olan da o. Daha çok oy sayımları da yapılmadı itirazlardan dolayı. Yani ikinci tura kalması bir nevi daha iyi oldu. Yani hayırlısı diyelim.
Bence saçmalık yani. Anlıyor musunuz? Yani o kadar deprem oldu, şey oldu, yolsuzluk oldu, şey oldu. Kimse bunun farkında değil yani. Onu söyleyebilirim ancak. İkinci turda benim şansım bence gene şeyi kazanması görüküyor yani Erdoğan'ın. Çünkü bütün pislikler hep onda. Her şey onda. Görünüyor yani, gözle görünüyor her şey. Yani ne diyebilirim ki başka?
Tespitli bir şey olmadığı için hiçbir şey diyemiyoruz. Bir şey değişebileceğini tahmin etmiyorum ama inşallah değişir.
Seçimin ikinci tura kalmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Seçimin ikinci tura kalması tek nedeni şu. Mevcut olan vekillerimizin mecliste istediğimiz performansı göstermemesi bir. Yerel seçimlerdeki bu baraj sisteminin düşürülmesiyle buna bir rehavate kapıldı. Rehavate kapıldı. Niye?
Valla bilmiyorum abla. Sadece desteklediğim HDP.
Seçimin ikinci tura kalmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi kalmasa da iyi olurdu. Keşke biz alsaydık diyoruz. Öyle.
Sizce bu ikinci turda değişir mi?
Değişeceğini umut ediyoruz. Öyle düşünüyoruz, öyle de umut ediyoruz.
Seçimin ikinci tura kalması bizim için bir sürpriz oldu. Şoktayız artık.
Keşke öyle bir durum yaşanmasaydı ama maalesef ki şu an o pozisyondayız. Ama umarım ki kazanacağız.
Sizce bu ilk turda oyların çalındığına dair YSK bir sürü itirazlar oldu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sosyal medyanın o gidişatına bakmamak lazım bence. Ama umarım öyle bir durum yaşanmamıştır. Çünkü bu ama demokrasi diyoruz ama Pek de şey değil, olabilirli bir durum değil. Umarım yaşanmamıştır ama ikinci turda dediğim gibi umarım kazanırız bir şekilde.
Deqê feq û fuqara da Rebî kîja bi xêrê tu wî bikî em ê wiya bibên layê û kîja bi xêrê Xwedê wî bikî. İnşallah dizîne ji xwe û inşallah ê derkeve ser rastiyê ew ê Kılıçdaroğlu derkeve û di heqê însana da jî kîja bi xêrê Xwedê wî bike layê.
Seçimin ikinci tura kalmasını nasıl değerlendiriyoruz? Hangi açıdan diye soracak olursak, ben kendim kimi destekleyeceğim konusunda mı yoksa seçimin nasıl sonuçlanacağı konusunda?
Genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz ve ikinci turda beklentiniz ne, kimi destekliyorsunuz?
Ben kamu personeli olduğum için kimi destekleyeceğimi söylemiyorum ama muhtemelen birinci turdaki tablo gene tekrar edecektir.
İkinci tura kalmamalıydı. Ama kaldı. Gönlümüzde Kılıçdaroğlu'nun kazanmasıydı, olmadı.
Sizce bu ikinci turda da aynı şey olur mu yoksa değişir mi?
Şimdi Nusaybin'de dün akşam televizyonda gösterdi. Yeşil Sol Parti'nin en güçlü olduğu yerde ona 0, MHP'ye 220 bin oy yazılmış. Ve 1000 sandıkta ihtiraz edildiği halde Diyarbakır'da dahil olmak üzere Bismil, Kayapınar vesaire sandıklarda Yeşil Sol Parti'nin oyları MHP'ye yazılmış. Yani adil bir seçim değildir ama sonucunu bilemem. Ancak onu Allah bilir.